Herkese merhaba arkadaşlar. Kendim bir tane bıçak yaptım. Hatta şöyle göstereyim. Ay, şöyle. Şurada törpü var. Bıçak sapı. Bir tane daha video gelecek. Kelebek bıçağı sipariş ettim. Kesmiyor. Link yok. Koyamadım. Yani daha yeni öğrenmedim ama onları da bilmiyorum. O yüzden böyle linkini bırakamadım. Şöyle bir tane de hareket göstereyim. Şöyle tutup şöyle şuradan tutup şöyle şöyle kelebek bıçağıyla da hareketler yapacağım. Şimdi şöyle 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 bu kadar. Sonra şık şık. Güzel mi? Beğenenler şöyle bir sap bulsun yapsınlar törpü koyup. Ben çok uğraştım yapmak için. Böyle sıkıştırmaya çalıştım. Yaptım ya. Öyle ama isterseniz şöyle arkaya da gelebiliyor şöyle. Kapatabiliyoruz. Göstereyim hatta. Çıkıp çak. Şöyle durun bakalım. Şöyle. Şöyle çıkarıp şöyle yine takabiliyoruz. Şöyle. Yani acayip zorlandım bunu yapmakta. Şöyle. Çok sevdim bunu ya. Ama o kelebeği daha çok seveceğime eminim. Kuru kafalı. Acayip güzel. Para da var üstünde desenlerde. Acayip ama acayip seversiniz. Arkadaşlar bunu siz de yapabilirsiniz yani. Bu kolay. Ama bunu sıkıştırması biraz zaman alır çünkü kayıyor. Ben bunu çok zor tutturdum. Şöyle delikler var ama olsun, tutuyor yine de. Görüşürüz.